Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 mobilde yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar birazcık daha öğretici bir video olacak. Çünkü buna ihtiyacı olan kardeşlerimiz var. Ben de zaten yeni yeni öğreniyorum sizinle birlikte. Öğrendikçe sizlere aktaracağım bazı şeyleri. Şimdi biliyorsunuz ki oyuna yeni bir özellik eklendi arkadaşlar. Pas fake, pas iptali gibi bir özellik eklendi. Bunu nasıl iptal edebiliriz? Bunu nasıl uygulayabiliriz daha doğrusu bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle geri dedik. Gördüğünüz gibi top Dembele'de. Top bizde şu an, Dembele ile topla oynuyoruz. Şimdi pası neden iptal ederiz? Oraya atmaktan vazgeçtiğimiz için değil mi? Şimdi şöyle mesela Dembele ile şu çok zor arkadaşlar. Normal pası direkt ayağından şu şekilde atıp iptal etmek bakın çok zor. İnanılmaz el hızı istiyor. Öyle bir hız da çok zor yani. Belki hani bayağı eli hızlı olan insanlar vardır. Ama yani tüpü direkt şöyle bir tık doldurup iptal etmek çok zor. Bak ayağındayken yani şuna basıp iptal etmek çok zor arkadaşlar. Bakın yine. Ya bunda hatta bir sorun var yani. Çünkü bakın. Bak şöyle iptal edebildim. Top yoldayken edebildim. Ama şuna basınca yine bakın hani yakınla biraz zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü pas bastığın an işleyen bir şey. Hani bağlantı kötüyse falan iptal edebilirsin hemen işlemezse ama o zaman da zaten hani bağlantı kötü olunca da iptalin bir anlamı kalmıyor, oynayamıyorsun. Yani genel olarak akıcı bir maçta şunu iptal etmeniz çok zor arkadaşlar. Tüpü fullleyince bir zaman kazanıyorsunuz ama her zaman da fulllemiyorsunuz yani. Şimdi şu adama attım vazgeçtim, iptal edemem. Çünkü öyle bir el hızı yok, el hızı yok yani. Öyle kolay değil yani arkadaşlar. Ha, dudak uçuklatanlarda sorunsuz bir şekilde iptal edebiliyorsunuz zaten. Şöyle de göstereyim mesela attım vazgeçtim iptal ettim. Yine attım yine vazgeçtim iptal ettim. Yine vazgeçtim. Yani gördüğünüz gibi pas iptali gerçekten kolay. Yine şöyle hop iptal ettim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı basit olmuş. Nasıl yapacağınızı göstereyim tabi. Bilmeyen arkadaşlar var. Daha nasıl yapıldığını söylemeden başladım anasını satayım. Arkadaşlar Dembele ile topu aldık. Şimdi pasa basarken aynı anda ekranın şu sol analog var ya. Şu analog var ya abi. Analoğun üst kısmına ya da analoğa doğru iki kere tıklamanız lazım. Mesela Dembele ile pası veriyorum abi. İki kere tıkladım gördüğünüz gibi. Ya analoğa ya da analoğun üstüne, hiç fark etmez. O kısma iki kere dokunmanız lazım arkadaşlar. Yine verdim. Hop iptal ettim gördüğünüz gibi. Yine iptal ettim. Şöyle ekrana da göstereyim hatta elimle. Yapamıyorum. Böyle çok zor ama yani sonda yaptım gördünüz. Bu şekilde iptal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Tchouaméni aldık topu. Şuraya bir dudakçıdan pas direkt iptal. Gördüğünüz gibi. Yine bir dudakçıdan yine direkt iptal. Ekranın sol kısmına iki kere dokundunuz mu oluyor arkadaşlar. Şimdi normal pası mesela İsmail uzağa attık. Uzağa attığınızda iptal edebilirsiniz. Yine zor ama. Abi zor ya. Bu normal pası iptal etmek çok zor arkadaşlar. Bu neden iptal olur biliyor musunuz? Bunu neden kullanırız? Abi bir havadan ara pası attın ya. Bak. Kötü attım da. Havadan ara pası attığınız zaman bazen top oyuncuya gelmeyecek sanıyorsunuz.
Depara prese basmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden orada pası iptal etmek için kullanabilirsiniz. Ettikten sonra depara basın, topu alsın gitsin oyuncu. Bu arada hani durma olayı diye bir şey yok, onu söyleyeyim. Oyuncuyu durdurmak zorunda değilsiniz. İki kere bastın iptal oldu ya. Topun gelmesini beklemene gerek yok. Depara bas, top geldi mi deparla direkt koşsun. Yani onu söyleyeyim arkadaşlar. Ya aslında pas şut gibi değil. Mesela şutu çekerken bir bekleme süresi var ya. Pasın öyle değil arkadaşlar. Pasta beklemiyor. Direkt tık veriyor ya. O yüzden iptal etmek gerçekten zor. Bilmiyorum ne yapacağız. Bakacağız inşallah duruma göre. Zamanla elimiz alışır diye düşünüyorum. Ya da biraz daha basitleştirebilirler. Bakacağız arkadaşlar. Şu ortaları şuraya açsak gider mi acaba ya? Abi orta işi çok kötü olmuş. Kornerler eskisi gibi değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani arkadaşlar şut pas fake bu şekilde. Pas fake'i az çok anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Şimdi bir de ortalar var. Orta da aynı şekil, aynı mantık aslında ama ortayı aslında ben size şöyle söyleyeyim. Bakın geldim, orta açacağım. İptal ettim gördüğünüz gibi. Şimdi normal orta açacağım. Normal ortayı da iptal etmek zor. Çünkü pasla aynı mantık. Normal ortayı da yaptığınız zaman iki kere dokunuyorsunuz ama pası vermiş oluyor anasını satayım. Bu yüzden sıkıntı. Şu korneri bir daha kullanalım bari, vermiş. Şurayı açalım abi. Hızını falan ayarlayamıyor muyuz abi? Bu ne ya? Kornerler mahvolmuş abi. Mesela arkadaşlar dedim ya bekleme olayı yok diye, bakın. Şimdi pasa bastım. O da pasa bastı. Bakın iptal ettim. Direkt de para aldım gidiyorum. Gördünüz mü bak. Şöyle aşağı verdim. Yani olmadı ama bak. Pası verdim. Aa yapamadım lan, dur. Şuraya pası verdim arkadaşlar. O da pasa bastı ya bak. İptal ettim, direkt deparla gidebiliyorum. Yani topun gelmesini beklemenize gerek yok. Top yoldayken basmış bulunduysanız iptal edebiliyorsunuz. Ardından hemen depara basabiliyorsunuz. Şimdi tekrar göstereyim. Bakın. Pası verdim, iptal ettim. Topu direkt aldım. Yani beklemek zorunda değilim abi. Top geldi mi direkt gidebilirim. O durma işi yok yani. Şöyle bir daha göstereyim. Bak. Şöyle bakın, iptal ettim. Geri direkt pası da verebiliyorum. Yani şut da çekebilirim. Orada topu tutup beklemek zorunda değilsiniz. Hani bir şöyle yani şu şekil beklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şu durmayı yapmak zorunda değilsiniz. Eğer çoktan basmış bulunduysanız en azından öyle bir avantajı var yani. Yani arkadaşlar bu şekilde olmuş. Güzel mi olmuş? Vallahi güzel olmuş ama dediğim gibi biraz yapması zor. Benim en çok istediğim özelliklerden biriydi zaten. Ama bu şekilde yapacak bir şey yok. Pas fake buydu arkadaşlar. Umarım az çok anlatabilmişimdir. Ortaya bir tam anlamıyla bir geçelim. Ortayı bir tam anlamıyla gösterelim. Ortayı nasıl iptal ederiz abi? Normal ortada da normal pasla aynı mantık. Çok kolay kolay iptal edilmiyor arkadaşlar ama mesela dudak uçuklatan orta açtım, direkt iptal edebilirim. Bak iptal ettim, direkt depara bastım. Bak iptal et demedim. Basamadım ikinci kez. Mesela Dembele'yle aldım. Şöyle iptal ettim. Yine iptal etmedim lan garip bir şekilde. O mal mıyım lan ben?
Şöyle verdik pasımızı. Ben bunu shoot fake'te daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü shoot fake'te arkadaşlar istediğiniz şekilde böyle koşu yoluna geriye doğru iptal edebiliyorsunuz ama pas fake'te o yok. Pas fake'te abi. Şöyle yine göstereyim. Mesela ortayı iptal edeceğiz değil mi? Geldik işte. Bu Hernandez olmasın, Arnold diyelim. Abi açtık ortamızı, iptal ettik. Gördüğünüz gibi shoot fake'te bu var. Koşu yoluna doğru iptal edebiliyorsun. Önüne doğru iptal edebiliyorsun. Böyle bir avantajı var. Bu yüzden seviyorum. Ama yalnız kornerlerin harbiden içinden geçmişler ha. Çok ciddiyim beyler. Ortamı açtım, iptal ettim bak. Yani bunu shoot fake'le yapmak daha mantıklı. Çünkü pasla yapınca yani istediğiniz gibi iptal edemezsiniz arkadaşlar. Yine göstereyim. Bak durmak zorunda abi. Yani şey değil bak. Yani gördüğün gibi duruyor abi. Çok garip. Bir de hep dudak uçuklatan yapmanız lazım iptal edebilmek için. Mesela verdim, fakeledim. Verdim, fakeledim. Verdim, fakeledim. Yani fakeleme işi de güzel aslında. Hani kafa karıştırır ama dudak uçuklatanla yaptığınız için ağır oluyor biraz. Gerçi yaptığın an iptal olduğu için beklemek zorunda kalmıyorsun dudak uçuklatanı. Şöyle çektim direkt. Yani arkadaşlar bunu ben normal pasla çok zor yaparım. Basmış bulunduğumuz durumlarda çok işe yarar ama normal tiki taka yaparken iptal etmek namümkün. Çok ciddiyim, namümkün yani. Çünkü gerçekten arkadaşlar kısa mesafede şunu iptal etmek çok zor yani. Mesela bastım abi, nasıl edeceğim ki? Yani arkadaşlar basıyorum ama gerçekten zor. Bu tiki takayı yaparken pas iptal etmek çok zor arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Ama şu dudak uçuklatanla fake diyebilirsiniz rakiplerinizi. Ha, onu şut fake'le de yapıyorsun ama şut fake'te topa dokunana kadar, şut çekene kadar ki süresi aynı yani, onu söyleyeyim. Ama pas fake'te öyle değil, hızlıca yapıyor bunu. Şunu mesela sürekli yapsan güzel olur aslında. Oğlum şu harbi iyi lan. Konsoldakiler hep böyle oynar. Harbi güzel olmuş bu ama normal tiki takayı iptal edemiyoruz maalesef. Zor. Zaten hızlı olduğu için zor. Nasıl bir dinamik getirirlerse getirsinler arkadaşlar, ona yetişmek zor. Hani pas iptalinin tek bir tuşu olsa bile yetiştiremezsiniz. Çünkü bak şunu ne kadar sürede iptal edebilirsin ha bak. Şunu ne kadar sürede iptal, şunu ne kadar sürede iptal edebilirsin? Yani bu normal tiki takada iptal etmek zor arkadaşlar. Zaten denenmez yani. Ama dudak uçuklatan paslar, ortalar vesaire iptal edilebilir. Bir de uzağa verdiyseniz edebiliyorsunuz. Şu şekilde. Ya o bile zor da tüpü fazla abi edemiyorum. Top gelirken basmış bulunduysanız edebiliyorsunuz. O güzel olmuş. Mesela topu attım. Aa basmış bulundum ama iptal edebiliyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Böyle avantajları var yani. Ben çok basmış bulunuyordum. Bu kötü oluyordu. Ama güzel oldu. Benim işime gelir. Ben her türlü bunu faydalanırım. Çünkü istediğim bir özellikti. Tam çalışmasa da hoşuma gitti yani. Güzel olmuş. Pas fake bu şekilde. Orta fake de zaten normal shoot fake gibi yapabilirsiniz. Ya shoot fake de yapmanızı öneririm. Çünkü shoot fake de yapınca arkadaşlar direkt önüne doğru gidiyor. Gerçekten ekstra bir fake oluyor. Ama tabii bu daha hızlı arkadaşlar shoot fake'ten. Yani bilmiyorum, ortaları da deneyeceğiz bakalım. Ama ortalar zaten basit ya. Hani geldin abi.
Açtın ama iptal ettin. Ama bunu şut fake ile iptal etmek var. Abi şut fake'e kafam karışıyor. Abi ikisini çok karıştırabilirim ya ben. Ama pas fake'i çok kullanmam ya, sıkıntı yok. Bunun için konuştum sizlere. Yani bayağı susmadım. Şöyle Camavinga alsın topu. Bir de arkadaşlar sizlere ufaktan bir 2-3 dakika şut fake'i de göstereyim. Bunu hep soruyordunuz. Şöyle iptal ettik. Şöyle iptal ettik. Hop. Böyle vuruyoruz. Yani şut fake arkadaşlar. Mbappe'ye verdik, tamam mı? Mbappe'nin yanında bir adam var diyelim arkadaşlar. Şunu yaptığınız zaman o adam kayboluyor. Kaleciyi de şöyle fakeledik. Şunu yaptığınız zaman yani arkadaşlar şut fake inanılmaz derecede iş yapan bir şey. Pas fake'ten daha iyi zaten. Çünkü bu direkt gole götüren bir şey. Dembele mesela Mbappe'ye verdi abi. Mbappe yanında mesela Van Dijk'le gidiyor, tamam mı? Van Dijk omuzu koyuyor. Hop şunu yaptım, Van Dijk gitti. Fake yiyor çünkü. Kaleci de zaten fake demek çok basit. Şöyle yine fakeledim. Yani zaten arkadaşlar şut fake yapmak kolay. Zaten eliniz birçoğunuzun alışkındır. Yapıyorsunuzdur bayağıdır. Mbappe geldi mesela, şut yaptım, analoğu çektim. Bunun da olayı bu zaten. Yine göstereyim. Analoğu çekiyorum. Yine analoğu çekemedim bu sefer. Analoğu çektiğiniz zaman şut artı analog arkadaşlar. Çok basit. Pas gibi değil yani. Bunu zaten her türlü yetiştiriyorsun. Yalnız kornerlerde bok gibi olmuş, haberiniz olsun ha. Arkadaşlar şut fake'i tekrar göstermek istiyorum. Bakın şut artı analog. Abi çok hızlı ya. Bu antrenman modu da çok akıcı ya. Yani yetiştiremiyorum bazen, elim alışmış. At bakayım. Serversiz oynamaya alıştık. Server'la oynayamıyoruz. Şimdi Mbappe hop. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pas artı analog. Zaten ekranda görüyorsunuz. Analog benim üstümde sanırım. Görüyor olabilmeniz lazım. Şöyle bir bakayım. Aynen görüyorsunuz. Bakın şutu çektim. İptal ettim. İptal ettim. İptal ettim. Dudak şutan yaptım. İptal ettim. İptal ettim. Bu mesela sağ bek oyuncusu diyelim, tamam mı? Mike Maignan. Önümde de kanat oyuncusu var. Uzaklaştırıyormuş gibi yapıp iptal ediyorum. O da oluyor ama tabii çok akıcı olduğu için şu an cidden edemiyorum arkadaşlar. Şöyle Saliba ile geldim. İptal ediyormuş gibi yaptım. Gördüğünüz gibi onu yapınca hücum oyuncusu çok afallıyor ama tabii defansta riskli, riskli hareketler. Çok yapmanızı tavsiye etmem. Şu da çok iş yapar. Vuruyormuş gibi yapıp çekip vurmak çok iyi. Yani kanattan vuruyormuş gibi yapıp bir fake'le önündeki adamı egale edebiliyorsun. Oradan vuruyorsun. Güzel oluyor yani. Yani pas fake, şut fake, orta fake. Ya orta fake'i bence pasla yapmayın, şutla yapın. Daha etkili olur. Ha, ben öyle düşünüyorum. Ama tabii çok fazla pas fake kullanırsanız şut fake'leri çok karıştırabilirsiniz. Hani şuta basıp analoğa iki kere basıyorum az önceden beri. Kestim oraları da. Cidden elim alışıyor yani. Yani şöyle çektim, vurdum. Şöyle pası iptal ettim. Bakın pası iptal ettikten sonra da para basabiliyorum. Yani beklemek zorunda değilim. Arkadaşlar pas fake, şut fake, orta fake bunlar böyle. Çok da aslında bu fake'lerin bir zorluğu yok da işte bizi zorlaştırdılar. Bir de bizim oyunumuz pek akıcı olmadığı için bu kadar seri oyuncularımız çok seri hareket etmiyorlar yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, sağlık olsun. İnşallah biz de bu bağlantıya rağmen bir şekilde oynamaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.